safa geldiniz. Teşrif ettiniz bizlere, hasret idik biz sizlere, muhabbet doldu özlere, yarenler safa geldiniz. Arzu ile bekler idik, postaları yoklar idik, gönlümüzde saklar idik, erenler safa geldiniz. Aşkınız doldu, Aşkın doldu sineye, Razı olmak olma bir, seneye. bir seneye, Tenezzülen Sı bu haneye, Girenler, Safa geldiniz. Sı Unutmak mümkün mü sizi, sizi. Çok razı Çok ettiniz, razı ettiniz bizi. bizi, Günahtan kararmış yüzü, Görenler, Safa geldiniz. Kur'an, Zikir okur zikir dili, okur Üstadına bağlı beli, Has bahçede gonca gülü, Derenler, safa geldiniz. Zikrullahı koyan döşe, Kelamları geçer taşa, Bu yolda can ile başa, Derenler, safa geldiniz. Sevilmez kendini öven, Buyursun hazreti seven, el pençe olup divan, Duranlar safa geldiniz. İşlet aşkın motorunu, Aciz sevmez satırını, Kalemdarın hatırını, Soranlar sefa geldiniz. Soranlar safa geldiniz.